Merhaba arkadaşlar. Toplumumuzda şöyle bir inanış var erkeklerde. Boşaldıktan sonra ya da ilişkiye girdikten sonra bir an önce idrarımı yapmam lazım. Hani idrar kanalındaki o meniyi atıp orayı temizlemek gerekir gibi bir düşünce var. Hani bunu abdest amaçlı yapıyorsanız o konuda çok bir şey diyemem. Düşüncenize bir şey diyemem. Gene yaptığınız yanlış ama e, meninin temizliği veya kirliliği konusunda yapıyorsanız zaten düşünceniz de yanlış. Her halükarda yanlış bir eylem. Şöyle açıklayayım. Bir kere e, boşaldıktan sonra idrarı tutan kaslarımız kasılı kaldığı için idrar torbasının dibindeki e, işemekte zorlanacaksınız. Bu normal bir durum. Bunu yaşadığınız zaman da idrarla ilgili bir problemim var zannedeceksiniz ya da idrar kanalında yanma hissediyorum diye düşüneceksiniz. Bunlar normal. Dolayısıyla boşaldıktan sonra hemen idrarınızı yapmaya çalışmayın. Birincisi, meni kirli bir şey değildir. Yani meninin içerisi sterildir. Herhangi bir mikrop barındırmaz. İdrar da aynı şekilde sterildir. Steril bir sıvıdır. Bunlar kirli değildir. Dini olarak hani kirli kabul edilir edilmez ayrı bir şey. Tıbbi olarak kirli değildir. Bunu söyleyebiliriz. Zaten yapmaya çalışsanız da zorlanacaksınız. Dolayısıyla zamana bırakıp boşaldıktan sonra idrarınız geldiği zaman yapmanız daha doğru. Son bir şey söyleyeyim. İlişkiye girmeden önce fırsatınız varsa, idrara sıkışıksanız ilişkiden önce idrarınızı yapmanız daha doğru. Kendinize iyi bakın.